Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, Profesör Doktor Gökalp Öner. Bugün infertilite, kısırlık nedir ondan bahsedeceğiz. İnfertilite bir çiftin düzenli, korunmasız bir yıl boyunca ilişkiye girmesine rağmen gebe kalamama durumudur. Biz bu çiftleri araştırmaya alıyoruz bize başvurdukları zaman. Nelere bakıyoruz? Özellikle kadının yumurta sayısına bakıyoruz. Yumurtlayıp yumurtlamadığına bakıyoruz ultrasonla. Ayrıca erkeğin sperm analizine bakıyoruz. Spermde ileri hareketli sayısı nasıl, toplam hareket sayısı nasıl, spermin yapısı nasıl ona bakıyoruz. Aynı zamanda tüpler açık mı diye de mutlaka bir rahim filmi çekiyoruz kadınlarda. Bu sonuçları daha sonra değerlendirdikten sonra sebep ne acaba onun üzerine yoğunlaşıyoruz. Kısırlık sebeplerine baktığımız zaman en sık sebepler arasında polikistik over sendromu geliyor kadın faktörleri arasında. Polikistik over sendromu yumurta tembelliğiyle giden bir durum. Kadının çok fazla yumurtası olmasına rağmen yumurtlayamama durumudur. İkinci en sık sebep endometriozis dediğimiz çikolata kisti durumu. Çikolata kistinde hem yumurta sayısı ve yumurta kalitesi azalırken aynı zamanda çikolata kistleri kadının tüplerini de olumsuz etkileyebiliyor ve kısırlığa neden olabiliyor. Diğer bir başka sebep de kadının yumurta sayısının azlığı. Özellikle AMH dediğimiz yumurta rezerv testiyle bunu anlayabiliyoruz. AMH'sı 1.5'in altında olan, yumurta sayısı az olan kadınlarda biz bir an önce tedavi planlıyoruz. Bir diğer faktör de kadının yaşı. Özellikle ileri kadın yaşında, 40 yaşından sonraki kadınlarda mutlaka tedavi başlıyoruz. Erkek faktörlerine baktığımız zaman da özellikle varikosel dediğimiz testislere giden damarlardaki genişliğe bağlı olarak sperm hareket ve yapısındaki bozukluklar. Erkek faktörleri arasında da genetik faktörler önemli bir yer tutmaktadır. Aynı zamanda çiftlerin birlikte olduğu problemler olabiliyor. Bazen hem erkekte hem kadında eş zamanlı olarak problemler yaşanabiliyor. Bunun dışında eğer kadının rahmin içerisinde yer kaplayan bir oluşum varsa miyom gibi, polip gibi bunlar da gebeliğe engel diğer faktörler. Aynı zamanda kadının tüplerini etkileyen hidrosalpinx dediğimiz tüpün içerisinde sıvı birikilmesi durumu ya da tüplerdeki kapalık durumlarında da yine tedavi mutlaka planlıyoruz. Tedaviler cerrahi ya da tıbbi tedaviler, yani medikal tedaviler olabiliyor. Medikal tedaviler arasında yumurta takibi, aşılama ve tüp bebek yer almaktadır. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.